Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Samsun'dan sesleniyor. Şu anda son durak iletişimdeyiz. Yanımızda Serkan Bey var. Röportajımıza başlayacağız. Bakalım işletmemizde ne gibi hizmetler veriyoruz, ne gibi faaliyetlerimiz var kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Serkan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Bizler de iyiyiz, sağ olun. Şimdi buradaki çalışmalarımızdan bahsetmeden önce biraz sizleri tanıyalım Serkan Bey. Ne kadar zamandır bu işin içerisindeyiz? Samsun'da ne kadar zamandır faaliyetteyiz?
Samsun'da 2 yıl oldu. Ben bu iş 16 senedir bu işi yapıyorum. Genelde teknik servis üzerine yapıyorum. Daha çok müşteri harici bayi tamiri falan da yapıyorum. İl dışından tamir alıyorum kargo yöntemiyle.
Aslında burada iletişim alanında çalışıyoruz. Zaten birazdan sizler de bir yan ekranda işletmemizi daha detaylı göreceksiniz ama yoğunluğumuz teknik servis diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Ağırlıklı ve profesyonel teknik servis üzerine çalışıyoruz.
Şimdi o zaman profesyonel teknik servis ki biz röportajdan önce biraz konuştuk sizinle. Bu teknik servisi biraz izleyenlerimize anlatmanızı istiyorum. Teknik servis alanında ne gibi hizmetleriniz var?
Genelde detaylı tamir, cam değişimi, her marka ve her modelin tamirini yapıyoruz. Ve genelde üst düzey tamirleri yapıyoruz. Yani yapılamayan cihazları düzeltmeye çalışıyoruz. Ve genelde büyük oranla da yapıyoruz.
Genelde o zaman işin siz zor kısmıyla biraz ilgileniyorsunuz ki sadece Samsun çevresine değil aslında bu teknik servis alanındaki hizmetlerinizi Türkiye'nin dört bir yanına kadar gönderebiliyorsunuz.
Evet, çok doğru söylediniz. Gerçekten de öyle. Sadece Samsun içi değil, Karadeniz ve tüm Türkiye'ye şey yapmaya çalışıyoruz. Yani yayılmaya çalışıyoruz ve iki şubemiz var şu anda. Büyümeye de çalışıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz yani.
Şimdi sosyal medya hesaplarımızı öğrenmek istiyorum. Dedik ki tüm Türkiye'ye biz bu hizmeti veriyoruz. O yüzden sosyal medya hesaplarımızı da izleyenlerimize söyleyelim ki onlar da girip bakıp incelesinler.
Evet, Son Durak İletişim diye Instagram hesabımız var. Zaten Google'dan yazdığınızda haritalar kısmında da bulabilirsiniz. Her türlü reklamımızı verdik orada. Instagram var. Instagram'dan ulaşırlarsa daha iyi olur. Orayı çok yaygın kullanıyoruz.
Son Durak İletişim olarak Instagram sayfasına baktığınızda eminim ki orada iletişim bilgileriniz vesaire de vardır.
Evet, her şeyimiz var.
Oradan da buraya ulaşıp iletişime geçebilirsiniz. Bizler Serkan Bey'le röportajımızın sonuna geldik. Telefonla alakalı aksesuardan tutun ki teknik servise kadar ya da belli başlı ufak tefek ürünlere kadar buradaki her şeyi bulabilirsiniz ki çok da yaygın olmayan kaplamayı bile burada yapıyoruz. Sadece Son Durak İletişim yazmanız Instagram'a, bu sayfayı bulmanız, iletişime geçmeniz, siparişinizi vermeniz ya da Serkan Bey'le iletişime geçmeniz yeterli. Şehirden Haberler programı Samsun'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyoruz.